Halkın Televizyonu Kıbrıs Genç T V'den mutlu günler değerli izleyenler. on üç Haber Bülteni ile karşınızdayız. Gündeme meclis toplantılarıyla başlıyoruz. Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu, Meclis Başkanı Sibel Siber Başkanlığı'nda toplandı. Konut edindirme yasa tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda oy birliğiyle kabul edildi. Yasayla ilgili siyasilerin açıklamaları var, İzliyoruz. Rum basınıyla devam edelim. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide, Katimerini gazetesine söyleşi verdi. Ardından Rum Vatandaşlar İttifakı'ndan açıklamalara yönelik eleştiri geldi. En dikkat çekici yorum Türkiye ile alakalı. Zira Eide'nin raporunda Türkiye'nin tutumuyla ilgili konulara değinmediği iddia edildi. Domuz gribindeki vaka sayısı arttı. Halk endişeli. Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Başkanı Filiz Besim, halk arasında domuz gribi olarak bilinen H bir N bir virüsünün neden olduğu grip vakalarıyla ilgili açıklama yaptı. Panik olmak yerine krizi iyi yönetmenin önemine vurgu yaptı. Grip polikliniği uygulamasını bölgelere de taşımak gerektiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Güvenliği İşbirliği Ajansı açıkladı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Irak'a bir milyar dokuz yüz elli milyon dolar değerindeki silah satışını onayladı. Peki ayrıntıları nedir, gerekçe nedir? Haberimizde izliyoruz. Halkın Televizyonu Kıbrıs Genç T V'den mutlu günler değerli izleyenler. on beş Haber Bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en çarpıcı başlığı su projesiyle ilgili Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçiliğinden gelen açıklama oldu. Elçilik su temin projesiyle ilgili sekiz maddelik bir açıklama yaptı. Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında yapılan çerçeve anlaşmasının ayrıntılarını açıkladı. Ve esasen konunun doğru adresinin parti meclisi değil Bakanlar Kurulu olduğu kamuoyunca takdir buyrulacaktır denildi. Pek çoğumuz içeriğini tam olarak bilmesek de talasemiyanın bir hastalık ismi olduğunu biliyoruz. Peki talasemiya hastalarının en çok ihtiyacı olan nedir? Tedavi süresince biz onlara nasıl destek olabiliriz? Kan verebiliriz değerli izleyenler. Çünkü hastalar ayda en az iki kez kan almak durumunda ve talasemiya yetkilileri kan sorununun son noktaya ulaştığını söylediler. Tabii sıkıntı sadece kan bulamamaları değil, bakın daha ne eksiklikleri var. Biz tamamlıyoruz. Hepsi ve daha fazlası yeni başlıklarla on dokuz Ana Haber Bülteni'nde olacak. Şimdi sırada günün getirdikleri programıyla Aysu Basri Aktar var. Yarın sabah sekiz otuzda gazete manşetlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. İçişleri ve Çalışma Bakanı Asım Akansoy Merkezi Cezaevine yeni yıl ziyareti gerçekleştirdi. Mahkumların yeni yılını kutladı. Yeni cezaevi içinde ileriki günlerde müjdeli haberler vereceğine inanç belirtti. Biz tamamlıyoruz. Birazdan günün getirdikleri programıyla Aysu Basri Aktar sizlerle birlikte olacak. Şimdilik hoşçakalın.
Yine Rum basınında yer alan bir başka haberde de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'un Birleşmiş Milletler Barış Gücü raporu dışında müzakerelere ilişkin ilerleme raporu da hazırlanması niyetinin güneyde özellikle iç cephede endişeye neden olduğu belirtildi. Yurt dışından haberlerle devam edelim. Suriye'de Yermük kampı çevresinde ateşkes uygulanması için anlaşmaya varıldı. Anlaşmayla birlikte on sekiz bin Filistinli mültecinin barındığı kampa uzun bir aradan sonra yeniden insani yardım ulaştırılabilecek. Biz tamamlıyoruz. Hepsi ve daha fazlası yeni manşetlerle on dokuzda ana haber bülteninde olacak. Kısa bir aranın ardındansa günün getirdikleri programıyla Aysu Basri Akder sizlerle. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle şimdilik hoşçakalın. Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Talat, Türkiye Ekonomik ve Politikaları Araştırma Vakfı tarafından düzenlenen yuvarlak masa toplantısına katılmak için Ankara'ya gitti. Ankara'daki temasları kapsamında Türkiye'nin Kıbrıs işlerinden de sorumlu Bakan Tuğrul Türkeş'le bir araya geldi. Gündemdeki tüm konuları görüştüklerini söyledi. Sırada Rum basını var. Rum Elektrik İdaresi tarafından önümüzdeki haftanın sonuna kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne elektrik verilmesine devam edileceği ileri sürüldü. Maliyet konusunun da görüşüldüğü, hatta bu konuda uzlaşıldığı savunuldu. Bülteni noktalıyoruz. Birazdan Atıl Ayaz'la beraber öğle vaktinde sizlerle birlikte olacağız. Kısa bir aranın ardından buradayız. Rum basınında yer alan haberlere bakalım. Rum Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu ikinci Hrisostomos, İşgal altındaki toprak, evler ve mülkler mal sahiplerine aittir. Türklere bağışlanmaları söz konusu değildir dedi. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içindeki başpiskoposluk bölgelerinde kilise komiteleri kurduğunu da açıkladı. AKEL Genel Sekreteri Andros Kiprianu, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun davetlisi olarak Türkiye'ye gitmeye hazırlanıyor. Kiprianu, Rum Ulusal Konseyi'nde belirlenen Kıbrıs sorununun çözümüne dair tez ve görüşlerini Türkiye'ye ilk elden aktarma fırsatı vereceği için ziyareti çok önemli olarak görüyor. Biz tamamlıyoruz. Hepsi ve daha fazlası yeni başlıklarla on dokuz Ana Haber Bülteni'nde olacak. Kısa bir reklam arasının ardındansa günün getirdikleri programıyla Aysu Basri Akter gündeme dair konu ve konuklarıyla gelecek ekranlarınıza. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.